Evet arkadaşlar, on garajda almış olduğum G T Nano Plus B S üç ampulümüz ve sisler için almış olduğum Süpermor H on bir serisini size tanıtmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, herhangi bir aydınlatma ışığımız yok. Görüyorsunuz her taraf ortam kapkaranlık. Şu an yanan e, Amerikan parkımız. Ampullerimiz, iç aydınlatmayı kapatayım ben. Ampullerimiz e, arıza lambası yandırmamaktadır. Evet, şu an açıyorum. Bunlar kısalarımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gecemiz gündüze döndü. Selektör de atıyorum arkadaşlar. Farlar kapalıyken selektör atalım. Şimşek etkisi yaratıyor. Ve şu an size sisleri açayım. İşin enteresan da şu olması gerek. Yani sisi açtığınız zaman e, kısaya bile gerek kalmadan sislerle birlikte çok rahat yol gidebilirsiniz. Ve şu an bu sis arkadaşlar. Bakın göstergeye. Hiçbir arıza lambası yandırmıyor. Size bakın görüntü arkadaşlar. Size dışarıda bile göstereyim. Aracın şu an sadece sisleri yanıyor. Görüyorsunuz. Kısa farlarımız kapalı şu an. Evet, şu an sis aydınlatmamız. Farları açtığımız zaman bakın arıza lambası yandırmıyor. Kısalarımız kısa ile birlikte sis yandığı zaman çok farklı bir görüntü ortaya çıkıyor, görüyorsunuz. On garaj, teşekkür ederiz. Bizi bu ampullerle tanıştırdığınız için teşekkürler. İyi ki varsınız.